Arkadaşlar, müdür bey yazılı yapmaya geliyor.
Ha, nereden öğrendin?
İstihbarat evladım, biz teşkilat adamıyız ve bizimle ilgili haberleri anında öğreniriz.
Ulan hepimiz tıntınız. Fena yakaladı bu sefer bizi.
Kopyalıkları da hazırlayamadık eyvah.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, paniğe kapılmak yok. Bu işler teknik meseleler. Öğrenciliğimizin başarılı sürmesi için bir, soğukkanlı olmalıyız. İki, geliştirdiğimiz kopya tekniğini başarıyla uygulamamız lazımdır. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Ne eyse yavrucuğum, bir ufak briefing her şeyi halleder. Evet teorisyenler, buyurun briefinge.
Evet, briefinge.
Stratejimizi korkunç derecede güzel çizelim ve stratejimize dayalı olan taktiğimizi de fena halde iyi işletelim, tamam mı?
Oturun. Kaldırın kitapları, defterleri. Sıranın üstünde dersle ilgili hiçbir şey kalmasın. Yasemin, al şu kağıtları, dağıt sınıfa. Kıpırdamak yok. Gereksiz hiçbir hareket istemem. Başlıyoruz yazılıya. Yaz. Sual 1. Şinasi, Ziya Paşa, Namık Kemal'in şiir anlayışları. 2. Yahya Kemal'in şiirinin özelliklerini. 3. Abdülhak Hamid'in şiirindeki gelişmeleri açıklayınız. 40 dakika vaktiniz var. İyi düşünün, öyle yazın. Bakın son defa ihtar ediyorum. Kopya çekenin vay haline! Önüne dön! Bırakın kalemleri. Hareket yok. Yasemin, topla kağıtları.
Ver bakayım. Buyurun efendim.
Benim imtihanım iyi geçti. Sınıfımızı geçebiliriz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hüsnü Bey kardeşim, tahsilinizi bitirince ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Efendim? Münasip bir kız bulursak evleneceğiz inşallah.
O münasip kızı buldunuz mu bari?
Bulmuşuz. Eğer hanım kızımız bu işe evet derse bu iş olur inşallah.
Ateş!
Çocuklar, müdür okumuş yazılıları.
Sonra ne olmuş?
Bak şuna bak.
Hadi be, seni mi dinleyeceğiz?
Aa, bana bak, bugünlerde kafamı kızdırıyorsun ama ha!
Ya okusana kardeşim.
Yasemin 8, Necla 7, Aydın 7, Ümit 7, Hasan 7, Ali 10, Süleyman 3, Hüsnü 1, Ahmet 5, Ali Hikmet 4, Gülden 9.
Abi ben kaç almışım
Kardeşim Orada yazılı olanı okuyorum. Hoca geldi şimdi.
Öğretmen derse girince öğreniciler yerlerine giderler efendim. Mevcut tamam mı evladım?
Tamam hocam.
He?
Tamam.
Ha. Peki, evet. Geçen hafta yaptığımız yazılı yoklamalarınızı okudum. Lakin edebiyat şubesi son sınıfına yaraşır bir yoklama olmamış maalesef. Bir efendi de üstüne tüy diker gibi herzeler döktürmüş yoklamasına. Numune olsun diye getirdim yanımda kağıdı. 331 Hüsnü Karınca Ezmezoğlu.
Buyurun hocam.
Evladım, sen hangi kitaptan çalıştın?
Cumhuriyet tarihinden hocam.
Sivas Kongresi'nin şartları olarak neler yazdın?
Kitapta yazanı hocam.
Peki, Amerikan öküzünü nereden çıkardın?
Üslerden.
Öküzü mü? Ha, kitapta yazıyor hocam.
Aç kitabı, oku bakalım anlaşmayı.
1. Milli hudutlar içinde vatan bir bütündür. 2. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı Devleti'nin dağılması halinde millet birlikte müdafaa ve mukavemet edecektir. 3. Hristiyan unsurlara...
Dördüncü maddeyi okuyunuz efendi.
Dördüncü? Ha, peki hocam. Madde 4. Amerikan mandası kabul edilemez. Aa, mandaymış. Benim aklımda öküz olaraktan kalmışmış hocam, kusura bakmayın. Pek muhterem Yasemin Hanım kardeşim, enginde bir gemi yoktur yelkeni, unutma beni, unutmam seni. Size bu mektubu...
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika! Müdüre gidip sene sonu konseri için salonu istememiz lazım. Daha derli toplu olur çalışmalarımız.
Doğru. Biraz ciddi tutalım şu işi artık. Belki salonda çalışmamıza da izin verir.
Kim konuşacak müdürle?
Ben konuşurum. Hocam, biz her senekinden daha değişik bir şey yapmak istiyoruz. İzin verirseniz bu sene sonunda temsil vermeyelim de konser verelim.
Nereden çıktı bu fikir? Siz de her seneki gibi Hamlet'i oynayın.
Biz daha değişik bir şey yapalım dedik. Çok hazırlandık hocam, ne olur.
Ne olur.
Neler hazırladınız bakalım? Saz heyetini dışarıdan mı getireceksiniz?
Hı?
Konserlerinizi kimler eşliğinde icra edeceksiniz? Saz heyetinin değil mi?
Hayır hocam. Bizim orkestramız var. Emin elektro gitar, Ekrem bas gitar.
Anlamadım. Ne konseri?
Pop müziği hocam!
Ha?
Pop müziği hocam, klasik değil, pop, pop!
Ne?
Pop, Pop,
Ne? Hop, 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 hop! Oturun! Yıl sonu temsil ve konserlerinin provalarının hazırlanması gerek. Bu konuyla ilgili program hazır. Önceki senelerin aynı olacak. Adet yerini bulsun diye. Temsil olarak Hamlet'e hazırlayacaksınız. Ezberi en kuvvetli olan hazırlansın Hamlet rolüne. Sen! İyidir değil mi ezberin?
Evet hocam.
Al! Bu kitaptan ezberleyeceksin. Konser için klasik Türk musikisinden örnekler söyleyeceksiniz. Hepsi bu kadar. Umarım ki bizi rezil etmezsiniz.
İçim ölüm gibi simsiyah, imdad edin ey melekler.
Bir yap da görelim ulan rolünü!
Olmak veya olmamak, işte bütün mesele bu!
To be or not... Ver ulan şu kitabı! Sırf ezberi kuvvetli diye Hamlet rolü mü verilir adama? Kabiliyet gerekir buna. O da sende maşallah hiç yok. Bir de bana bak! Bu taraftan Tarık Akan, bu taraftan John Wayne.
Tarık Akan'la John Wayne'nin ölmüş halleri.
Kesin şamatayı çocuklar, Türk müziği konseri nasıl vereceğiz onu düşünün.
Olmaz ki! Yapamayız, pop müziğine göre ayarlamıştık her şeyimizi.
Sen ne diyorsun Hüsnü Bey kardeşim?
Bana kalırsa müdür bey bir parça yanılıyor. Biraz daha nazik ve bize destek olabilir pekala. Ama niye böyle yapıyor yani?
Duygulum benim.
Çocuklar, bu işi muhakkak yapmalıyız. Şerefimiz söz konusu, yoksa rezil oluruz millete.
Niye böyle eblek eblek düşünüyoruz? Madem ki bu salon bize yıl sonu konseri için verilecek değil mi?
Evet.
Biz kendimiz bir plan çizer, bir program yaparız, bunu prova ederiz aramızda. Değil mi? Sonra da çıkarız sahneye. Bir kere içeri girelim yeter ki. Bir kere içeri girdik mi kimse atamaz bizi salondan.
Tabii. Öyleyse ilk işimiz programımızı hazırlamak olsun. Tamam mı?